Dur bakayım şuradan bir yol yapayım kendime. Belki üstünde bir şey vardır. Hani bir umut yani, anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle kardeşim.
Aynen öyle paşam. Ama bir kürek çıkmadı bunun tepesinden.
Ben de çok gittim Furkan.
Çok mu gittim?
Evet.
Hala yukarı çıkıyorum belki bir şey vardır diye ama yok, elimdeki bütün woodları harcadım, yok bir şey. <clears throat>
Hmm.
Ne kadar wood varsa toplayacağım şimdi tekrar bunları ben.
Salak.
Fuck you.
Hadi ben de ağaç kesme simülatörü oynuyorum resmen ya şu anda.
Dur ya, wood kesiyorum. Ben de wood kesiyorum, ne yapayım? <clears throat>
Evet, Woodcutter Simulator iki bin on dört'e hoş geldiniz.
iki bin on üç oğlum.
on dört çıkmadı mı? Ha.
Yeni çıkanı iki bin on üç.
Bir dakika şimdi.
Ha gayret.
Burada su var. Kaç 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 su var burada. Başka bir şey yok.
Bittim sayılır. altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört.
Bunu at geri ya. Bunlar ne böyle amına koyayım.
Acımadan vurdu. Acımadan vurdu yine. Acımadan vurdu yine. Neredesin?
Sağa doğru gel.
Sea.
Beni koru da zombi elimle zombi elimle millete vurayım.
Ne koruyacağım la seni?
Oğlum gece şu anda farkındasın değil mi?
Bana ne oğlum? Uh. Sen beni koru.
Bak nasıl hayatını kurtardım, gördün mü?
Sağ ol canısı.
Ben ben ne ben ne çıkamıyorum buradan? Abi.
Enis hadi.
Uh! Uh!
Uçan göz.
Oh, havada vurdum.
<clears throat> Erkek sen gel.
Furkan çocuk musun ya? Biraz çabuk olur musun?
Ya Enis ya. Erkek sen gel. Erkek sen gel. Erkek sen gel. Ha dur lan dur. Buranın üstünde olabilir biliyor musun?
Sen bu tarafa doğru geleceksin salak.
Uçan ada. Yo gelmiyorum o tarafa. Ya da gelsem mi? Yo gelmiyorum. Erkek sen gel göz. Ne oldu?
Ya kim siker?
Erkek gözüysen gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Gel buraya. Gel buraya. Ah, hoşuna gidiyor mu? Ben öldürüyordum onu Enis.
E ne yapayım?
Neden böyle kahpelik yaptın?
Bilmiyorum.
Sen yukarı tırman bu sefer.
Ben nasıl tırmanacağım oğlum?
Yok mu wooden falan?
Ya senin şeyin yok mu ya?
Koy üst üste tırman.
Ağacın üstüne tırmansana oğlum.
Onunla da nasıl tırmanayım Enis? Mal. Jetpack mi bu?
Ha ben tırmanayım o zaman, tamam.
Tırman. Çık yukarı, orada adama da bir şey varsa söyle, ben de geleyim.
Nasıl tırmanacağım lan ben böyle?
Ya salaksın ya.
Aa!
Sen rahat ol.
Ah, geliyor.
Ya sana gelmiyor.
Ne?
Salaksın ya.
Ya ben senin götüne koyayım Furkan.
Dur bakayım, bende yeterince dört var mı? Tamam dur, ben çıkıyorum o zaman.
Ben de millete kafa atıyorum, ne yapayım?
Heh. Aynen öyle paşam.
Ben bu...
Abi şu uçan adalardan birini bulsak işimize yarayacak bayağı. Onların içindeki dungeonlardan bir sürü şey çıkıyor ama. Ama yok yani, anasının ağzına kadar gittim.
Şimdi geri dönüyorsun değil mi?
Yo. Tırmanıp buradan devam edeceğim sağa doğru.
Furkan sana kötü haberim var.
Ne o?
Öldüm.
G G mi oldun?
G G oldum.
Ben buradan böyle sağa sola doğru falan devam ediyorum ama yok yani, adam ada yok.
Ah, G G oldum ya.
Adalar nasıl bulunuyordu ya? Vardı onun bir yolu ha.
İşte bunlar hep unutkanlık Furkan.
Bayağıdır oynamıyoruz ki anasını satayım.
Yıllardır oynamıyoruz. Ya buralara bunları koymalıyım yani bence. Çünkü şey yap yalnız ha.
Ne?
Bundan sonra gittiğin yerlerde şey bırak.
Böyle bir yere bir daha gelmeyiz diye düşünüyorum. Havada uçan bir platformdayım şu anda ben.
Hayır hayır. Hani böyle yolda yürüyoruz ya.
Ha.
Torç bırak ki önümüzü görelim geceleri.
Ha buraya zombi nasıl çıktı ya?
Oraya mı?
Ha. Ta anasının gözündeyim. Nasıl çıktınız buraya?
Ha yukarı mı çıktılar?
Ha.
Vay azme bak amına. Hani sen odun koymuştun ya. Ben onu kırıp aşağı iniyordum az daha.
Ben atladım ama dur bakayım. Evet, beklediğim gibi olmadı.
<laughs> Beklediğin neydi?
De ölmemek gibi.
Ha böyle.
Biz ev tarafında takılalım oğlum o zaman.
Ya yürü şimdi, ben geldim buraya kadar ya.
Evin... Ne yürüyeyim oğlum şimdi? Karanlık çok.
Geri dönüyorum o zaman ben.
Dönme, sen devam et. Bulursan toparla oraları.
Hep ben gidiyorum zaten ya. Hep ben gidiyorum ya.
Ya nereye gidiyorsun Enis, Allah'ını seviyorsan. Hayatım boyunca hiçbir sike tutmadın.
Senin ben götüne kayayım orospu çocuğu.
Kim o ya?
Zombi.
Zombirt mi?
Zombirte.
Zombürt.
Kaç tanesiniz siz? Amına koduklarım.
Zoh! Asu! Erzo! Ne kadar penguen varsa uçurdum.
Tabi anca penguenlere artistsin zaten.
Soykırım yapıyorum.
Fuck you.
Ben de diğer tarafa doğru koşayım bari.
Fuck you.
Gece mece dinlemeyelim hadi bari.
Fuck you.
Hadi bari. Bari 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 bari. Ne kadar zor penguen varsa. Acırtmıyorum. Gel gel sen de gel gel.
Ya şu zombilerin var ya götüne kayayım ya.
Hoşuna gitti mi? Ha? Gel lan.
Uah!
Ben hiç acımadan koşacağım şu an. Gidin lan.
Neyse bu böyle kalsın.
Shift'e basınca eline torç alıyorsun biliyor muydun?
Nasıl?
Normal elinde başka bir şey var diyelim. Shift'e basılı tutunca elinde torçla yürüyorsun.
Otomatik.
He.
Ama tabii bir elinde torç, bir elinde şeyle yürüyemiyorsun.
Yok öyle olmuyor. O kadar da değil sende. Hani, hani buldun kılsızını arıyorsun yani.
<laughs> Ne kadar ayıp. Bu ne yapıyor amına? Kafasında slime var lan şeyin, zombinin. <laughs> Cidden şu an zombi öldürmekten yürüyemiyorum şu anda.
Ölme, ölmek üzereyim.
Şey nerede? Yemekler, yemekler. Mushroom, mushroom.
O ölmek üzereyim.
Lan bir sürü mushroom vardı.
Bende yok muydu oğlum? Bende de vardı ya bir sürü. Erkek gibi gelin, tek tek gelin. Buradan oraya... Beklemediğim bir anda öldüm ya.
Şu an e, ölümü bekliyoruz.
Hani beklemiyordum, anlatabiliyor muyum?
Lan hangi satayım? Kaç kaç!
Ana ingı mı?
Furkan senin götüne kayayım.
Sebep?
Şu an dört dört tane zombi geliyor üstüme. Bir tane de arkamdan geliyor.
Bana ne? Bana ne?
Fuck you.
Beni, beni ilgilendiren kısmını merak ettim ben şu an.
Şeyi kapatmışsın ya sen.
Neyi?
O şeyle kapatmıştın ya. Oğlum kaç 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 amına koyayım kaç.
Ne diyorsun oğlum ya? Boş boş konuşma ya.
Piretto face was torn.
Ba benden mi bahsediyor? Yo. Ö, ö.
Ananı sikeyim senin ben.
Ya bende böyle yemelik bir şey yok mu ya? Varmış bak. Ye baba. Ha şöyle ya.
Heh, çok güzel oldu bu.
Çok iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu ya. Herkesin hayatına kimse kimse karışamaz. Yanlış mıyım? Sence herkesin hayatına kimse karışabilir mi Enis?
Herkesin hayatına kimse kim?
Aveley! Beklediğim gibi gitmedi yine. Kimsenin hayatına herkes şey yapamaz yani.
Evin duvarının içine yıldız düşüp duruyor ya. Bu yıldızlardan birkaç tane olunca falan bir şey yapılıyordu sanki ya. Dur bakayım. Crafting. Fallen Star. Star Cannon. Mini Shark diye bir şey lazım. Space Gun. Space Gun.
Oh ne gitti be amına koyayım.
He, mana kristal yapılıyordu evet. Manaya şu an ihtiyacım yok.
Burada da bir şey yok.
Jester's Arrow.
Oo, Stare.
Bir de pot mod yapılıyordu. Tamam, hatırladım.
Buralara gelmişiz biz. Bayağı gitmişiz buralarda.
Star derken?
Yıldız. Yıldız buldum.
Yıldız mı? Ulan korkup şeyi öldürdüm, içim acıdı bak.
Senin ben.
Yine bir penguen şehit düştü.
<laughs>
Vatan uğruna savaşırken.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla öldü. Olsun be.
Alsın be oğlum.
Penguenler sağ olsun. Tata. Buraya kadar güzel geldim ama. Git la buradan.
Öl amına koyayım. Öl öl.
Git.
Ya.
Aha yine yıldız düştü. Hem de kafama düştü lan neredeyse. Git. La get.
Kaç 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 kaç. Şu an sekiz tane zombi falan kovalıyor beni.
La get. Anam. O boss var ya boss. Of.
Şu an üç tane yıldız buldum lan.
Ana. Aha öldürdüm lan. Aha öldürdüm lan. Boss değilmiş ama o tabi. Şu girip çıkan garip bir şey var ya. E, solucan gibi hani.
Şey lan o. Solucan zaten o.
E, onu vurdum da az önce beyninden. Hem de bir tane daha geldi. Ya bir sen eksiktin, gel amına koyayım gel. Ananı bacını ya. Aynı yerde ölüp duruyorum ya.
Furkan kaç defa öldün yeter ya.
Şuranın ilerisine geçemedim arkadaş ya.
Burası oluyor lan sabah.
Sabah da olmadı amına. Oluyor da o tarafta olmuyor da. Ben batıya doğru gittiğim için.
Ha sen sen sabahtan kaçıyorsun çünkü.
Evet.
Hmm.
Burada geri zekalı bir tane balık var. Yüzüyor yüzüyor suyun bittiği yere kadar, oradan geri zıplayıp tekrar suya giriyor lan. Ama zıplıyor yani, şey yapmıyor.
Abi, abi emek var yani.
Hani ölmek üzereyken geri yüzüyor. Var, emek var.
Bu neymiş?
Koşuyor yani bildiğin. Balık bildiğin koşuyor ya.
Iron.
İroni.
Evet şuradan devam edelim o zaman. Çünkü ben şuralara şey...
Şu ne? Bak.
Şu an bayağı bir seksen bir silver coin aldım lan.
seksen bir silver coin mi?
Evet.
Nereden buldun oğlum o kadar parayı?
Zombiyi bir öldürdüm. Zombilerden bayağı para geldi çünkü. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Aa, yok oldu.
Ben de yerde buldum silver coin.
Böyle ördek gibi bir şey vardı ve yok oldu. Ananı sikeyim ya. Geldik yine buraya. Hu!
Ördek gibi bir şey vardı ve yok mu oldu?
Evet böyle.
Bunlar hep benden kalan coinler galiba ya. Öldükçe. Şuradayım şöyle.
Aynen onları bak, onları bırakma. Ah, ah ısırıyorlar.
Abi yine aynı yere düştüm ama ölmedim bu sefer.
Furkan.
Ne yapacağız şimdi? Keşke öyleydim lan.
Double kill yapıyordum be.
Yalnız ölmedim, sürünüyorum ha. Oh, oh. Oğlum korktum lan. Bu taraftan gelin. Ya da hiç gelmeyin, ben sizi oraya kapatayım. Sağ olun.
Kapat şunu. Bu neymiş amına koyayım?
Güle güle. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
O benim burada götümü sikecekler gibi duruyor.
Yaparlar.
Yaparlar mı? Yaparlar yani. Ah, aha, araya aldılar beni.
Tamam. Çıktım. İlk defa buradan ileriye geçiyorum.
Heart.
Pot buldum. Burada bir mağara buldum.
Bu arada sürece illaki buraya gelecek.
Enis. Enis mağara var burada.
Bunlar, oha bunlar bitmiyor ya.
Bu bok kırılmıyordu ya.
Senin ben götüne kayayım.
Sende mağara var mı?
Olmaz mı ya?
Olmaz mi yo?
O on yedi vurdu, ben galiba sikecekler beni.
O hızlı hızlı vurduk.
Hı! Gelme.
Şu nedir? Kıramıyoruz ama değişikmiş.
Şimdi benim buraya geri gelmem lazım. O kadar çok para kaybettim ki.
Abi öldüğünde bütün paran düşüyor mu lan?
Hayır, bir yarısı düşüyor.
Ha, bende on silver var çünkü şu anda da.
Furkan yeni taktik belirliyorum.
Nedir?
Paraları bırak işte amına koyayım. Ne, ne demek nedir?
Burası tekrar karlı biyom, biyom oldu lan. Az önce hani bizden sola gittikçe o morlu biyoma giriyorsun ya. Şu an bakışıyoruz yaratıkla ya. Gelsene götü olan.
<laughs> Ya şimdi sıkıntı ne biliyor musun? O yola bir kere daha gideceğim.
Ne?
Daha anasının şeyine kadar. Ben bayağı ilerlemiştim çünkü.
İp mi la bu ulan? Acayip bir şey çıktı diye sevinmiştim de ipmiş ya.